İsmim Neşe Demirtaş. 20 yıldır cilt alanında uzman hocayım, cilt bakım güzellikte. Günümüzde birçok cilt gençleştirme yöntemi var. Bu cilt gençleştirme yöntemlerinde uzmanın kendi bilgi ve tecrübesiyle orantılıdır cilt gençleştirme yöntemleri. En geçerli cilt gençleştirme yöntemi dermabrazyon ve mezoterapi dediğimiz cildin hücrelerine, alt katmanlarına krem ve serumlarla ileri teknolojide geliştirilmiş bir yöntemdir. Krem ve serumların cildin altına nüfuz ederek cildin kendi yapı taşlarını onararak kolajenin arttırılmasına hizmet etmektir burada. Dermabrazyon ve mezoterapi dediğimiz bir yöntemle cildin üstteki ölü ve yaşlı derisini alarak yeni gelen hücrelere de vitamin ve minerallerle gerekli olan vitaminlerini cildin alt katmanlarına doğru vererek cilt bakım rutininin çok üzerinde geliştirilmiş bir yöntemdir bu. Kişinin yapı taşlarını da onararak, kolajenini aktif hale getirerek cildi kırışıklıklardan, renk eşitsizliğinden, birçok sorunundan uzaklaştırarak gün gün iyileştiren bir sistemdir. Cilde kanüller açıyoruz. Çok minik. Burada kanama yok, risk yok, hiçbir şekilde iğne yok. Cilde kontrollü darbe vererek verdiğimiz ürünleri kişiden kişiye değişiyor tabii ki, bu uzmanlık alanı burada devreye giriyor. Kişiden kişiye değiştiği için o kişinin kendi uzmanlık alanıyla alakalı bir şey. O cilde ne gerekli, neler vermemiz gerekiyor aşağıya ki bunu biz tekrar yenileyelim. Burada yaş hiç önemli değil. Her yaşta kişiye yapılabilir. Çünkü hiçbir risk teşkil etmiyor. Krem ve serumlarla cildin içeriye doğru vererek en alt katmanını kadar iyileştirebiliyoruz. Burada bu durumda iyi bir görüntü, presentable bir görüntü iş alanında da sizi öne taşıyor tabii bu yöntemlerle. Cildi seanslar eşliğinde ciltteki deformasyona göre cilt gençleştirme kişinin kendi hedeflediği, kendi kriterine göre de değişebiliyor. Bana göre mesela atıyorum 4 seans yeterli ise ben bebek gibi olmak istiyorum der, 8 seans yaparız. Burada cildin ölü ve yaşlı derisini üstüne alıp gelen hücreleri de vitamin ve minerallerle besleyerek kolajeni tetikleyerek cilde günden güne gençleşme sağlamaktır. Şimdi buradaki temel amaç kişinin kendi kolajenini aktif hale getirip gün içerisinde günler boyu her gün cildinin gençleşmesini kendisi bizzat izleyebiliyor. Burada sizin uzmanlık alanınız önemli ve nereye işlem yaptığınızı bilmeniz gerekiyor. Böyle kişilerle sağlık anlamında kendinize dokundurun diyorum.